Merhaba, hepinize selamlar. Bugün sizi Kozmik Bilinç Okulu'nda çok sevdiğim eski bir arkadaşımla birlikte ağırlamak istiyorum. Sevgili Ayşenur Yazıcı. Kendisi aynı zamanda çok değerli bir yazardır ve çok da güzel kitapları var. Astrolojiyle de çok uzun zamandır ilgilenir. Çok eskiden de tanışıyoruz. Hoş geldin Ayşenur.
Hoş bulduk canım, merhaba. Ben sizlerin yanında esamem okunmaz. Ben yani ilgileniyorum astrolojiyle diye. O kadar.
Evet, öyle diyorsun ama astrolojiyle gerçekten ilgilenen ve hakikaten aslında birçok astroloğun yapamadığı tespitleri yapan böyle arkadaşlarımdan bir tanesi. Ayşenur, aslında seninle 2022'yi biraz konuşmak istiyorum.
Ay evet, konuşalım.
2022'nin senaryolarından bahsetmek istiyorum astrolojik olarak. Hem de kitaplarından da bahsetmek istiyorum ama önce 2022 ile ilgili senin hem hissiyatta hem astrolojik olarak öngördüğün durumlar nelerdir?
Şimdi benim hesap makinem, kitap makinem yok. Efemerisim var bir tane. Artık böyle sararmış, lime lime olmuş bir 2023'ün sonunda biten bir efemerisim var.
<laughs> Çok doğru bir zamanda bitiyor.
Ara sıra onu açıyorum. Güneş tutulmalarına bakıyorum. Dolunaylara bakıyorum. Türkiye'ye bakıyorum.
Hı.
Çünkü benim hayatım ve kaderim Türkiye'de. Memleketim iyi olduğunda ben de iyi olacağım. Ben iyi olursam memleketim de iyi olacak.
Tabii. Çok doğru.
Birinin orada canı yanıyorsa benim de buramın acıması lazım. Tıpkı benim nefes alamadığım zaman oradakinin de boğulması gerektiği gibi. Biz bir hepimiz yani Türkiye, dünya, insanlık, evren olarak baktığın zaman şimdi geçen seviyeye ve evrensel seviyeye baktığım zaman diyorum ki bak şükür bunu atlattıysa bağışıklık kazandık. Acıların çocuğu var ya, acıların çocuğu artık 2 yıl sokakta yaşadıktan sonra 3. yıl karda da bıraksa o ölmeyecek. Ha sürünür. Ama hayatta kalır.
Tabii.
Yani survive etmek diyorlar ya, Türkçe tam karşılığı yok onun. Yani yaşama direnmek, tutunmak, hayatta kalmayı becerebilmek falan. Şimdi böyle nehrin üzerinde kütük akıyor gidiyor filan. Bu nehir köşelerden geçtikçe bazı kütükler kenarlara takılacak. Belki orada çürüyecek. Ama bazıları bir araya gelip bir bütün halinde akıp şelalenin bittiği yere kadar varıp ondan sonra işte ulaşması gereken yere ulaşacaklar. Yani akışı bir kere bırakmak zorundayız. Var mı başka çaremiz?
Yok, hayır.
Mesela bu son olaylardan sonra işte dolar çıktı etti betti işte evet maalesef bazı parçaları dolarla yurt dışından alıyoruz. Bazı şeyleri dolarla alıp burada birleştirip <laughs> imalat yapıyoruz. Mecbur hayatımız pahalandı.
Artık aç kalmayı birazcık daha böyle kanıksadık gibi geliyor. Ocağın 19'undan korkuyorum bir parça. Hani böyle ani değişimler, o kütükler akıyor. Ama orada bir şey böyle enteresan. Nereden biliyorsun dersen, efemeristen ben bakıyorum. Ondan sonra bir gözüm dalıyor bir yere. Bir şeyler görüyorum. Ki ya bilmiyorum nedir o.
Vizyonlar görüyorsun değil mi?
Sanki böyle bir anten çıkıp falan bir şey bakıyor. Gördüğünü böyle <laughs> geri geliyor şey. Denizaltının o yukarı çıkan şeyi gibi. Mart'ın sonuna doğru 27-28 gibi de bir sanki böyle genç toplumun böyle birazcık söylenmesi var gibi geldi bana. Ondan sonra zaten koşuya devam. Yani 2022 yani güzel şeyler yok mu?
Evet.
Zaten bu akışa girdiysen güzel olmanın sonuna gitmek için gidiyorsun. Yani hiçbir şey bence bakış açımca, tabii ki ben astrolog değilim, senin kadar detaylı bilmiyorum ama en azından 64 yaşına gelmiş bir insan olarak birazcık da yaşamam deneyimlerimden şunu biliyorum ki hiçbir güzelliğe acısız varamıyorsun.
Çok doğru.
Doğum bile işte sancı çekmeden doğuramıyorsun.
Çok doğru. Sancı çekilir.
Şu an sancılar başladı. Doğum yaklaşabilir. Doğum nedir? İyiye doğmak. Daha eşit, daha adaletli, herkesin canının yanmadığı, insanların birbirlerini ayrıştırmadığı, iyi bir doğuma gitmek demek. Tabii ki de kimsenin canı yanmadan, kimseyi ötekileştirmeden filan. Benim hesabıma göre, bunu da gördükten sonra bir daha açmadım zaten şimdi Türkiye haritasında. <laughs> Kendi haritama bile bakmıyorum. 13 Kasım 2023, Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni 29 Ekim'i. Ben böyle bir tarih buldum kendi kendimce. Çok da böyle mükemmel hesaplar yaptığımı söyleyemem. Ama çok güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Yani 2022'de zaten 20 ve 21'de aşılandığımız şeylerin direncini göstereceğiz gibi geliyor.
Çok doğru.
Yeter ki birilerinin canı yanmasın. Ben üzülürüm.
İnşallah bazı insanlar için belki de dönüşüm bu şekilde gerçekleşebilir. Çünkü biz mesela bu çekimi yaptığımız zaman şu anda Uranüs-Satürn karesi gerçekleşti ve biz aslında yeni yıla konuşuyoruz seninle. Uranüs-Satürn karesi zaten hayatlar içerisinde eski ile yeni arasındaki bir dönüşüm demektir. O baktığın 19 Kasım'da da ay düğümleri burç değiştiriyor. Bu akrep hattına giriyoruz ve güney ay düğümü akrep enerjisi çalışıyor.
19 Ocak.
19 Ocak, özür dilerim. 19 Ocak'taki o güney ay düğümü akrep demek zaten krizler demektir.
Türkiye'nin güneşi Akrep'te.
Türkiye'nin güneşi akrep. Ve bu önümüzdeki yaklaşık 1,5 yıllık bir zamanı ele alan bir durum. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Türkiye'nin güneşi akrep ama yükseleni yengeç ve güney ay düğümü balık. Dolayısıyla biz su üçgenine sahip bir ülkeyiz. Dolayısıyla çok da kolaylıkla ve ustalıkla da krizleri aşabilme potansiyelimiz var. O senin verdiğin kütük örneği çok doğruydu. Tabii ki sağa sola takılacaktır aynı zamanda ama O süreçten de gerçekten bence çok da büyük bir güruh geçecek. Tabii ki gönül ister ki herkes hakikaten bunu iyilikle, güzellikle geçebilsin. Fakat insanların algıları, hayatı anlama biçimleri de çok farklıdır.
Teşekkürler.
Bazen bazı şeyi anlamak için de sistem özellikle bunu yapar çünkü biliyorsun böyle kafamızı duvara vurarak yeter ki anlayın diye. Sonuç itibariyle eğer biz akışta gitmeyi kabul edip önümüzdeki aslında insanlık sınırları ve evrensel yasalar prensibinde hareket edersek oradaki birlik duygun çok doğru bir şey. Ve aşacağımıza inanıyorum gerçekten ve Mart tabii ki 21 Mart'tan bahsediyorsun, yeni bir ekinoks. Zaten 21 Aralık'ta kış dönencesi, zaten orada ilkbahar dönencesi olacak. Orası da gerçekten çok değerli bir zaman. Bu önümüzdeki 3 aylık evre özellikle ekonomik anlamda biraz çok aşağı yukarı çıkacağımız zaman o Mart'tan sonra biraz işte o gördüğün, vizyonda gördüğün olaylardan sonra biraz dinecek. İnşallah Jüpiter'in balık seyahati hem sağlık açısından hem de ekonomik anlamda istikrar açısından iyi gelecek ve benim 2022 öngörülerimde de Ekim ve Kasım ayından itibaren aslında daha bir stabil, daha bir sağlıklı bir boyuta geçmek var. Gerçi sen 2023'ü bir tarih verdin. Bakalım o tarihe de bakacağım ayrıca.
Yani 2023'ün 13 Kasım'ı. Çok enteresan şey diye ben nasıl anlatılır o tabii profesyonel olmadığım için bilmiyorum. Astrolojik zaman diliminde baktığımız şey farklı. Zamanın ikisi üst üste akarken Kurtuluş Savaşı ile beraber üst üste koyduğum zaman 30 Ağustos 13 Kasım 2023'e denk geliyor.
<laughs> Evet, doğru.
Kayarak yani ikişer üçer hafta kayarak bir 4 yıllık süreci tamamlıyor. Belki o sebeple öyle bir şey görmüş olabilirim. Sonuçta yani müneccim değilim, şey değilim, <laughs> ne olacak?
Yok, zaten astrolojide bir kehanet sanatıdır.
Elimden geldiği kadar
Yani bakıldığı zaman yorum, evet, yorum yapabilmek önemlidir.
yorum yapabilmek. Mesela Jüpiter'in balıkta olması beni çok sevindiriyor.
Evet.
En azından bir yerden eksilen bir şey varken bollaşan başka bir şey de olabilir. Dilerim ki bu hani kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz sözü var ya.
Evet, doğru.
Onun gibi bir o algıyı insanların, yani bazıları anlamıyor. Ama anlaması için işte duvara kafayı <laughs> tınk diye vurup kaz mısın ulan anla diye böyle. Ya dilerim öyle olmaz da birinin canı yandığında senin de canın yanıyorsa zaten kurtuluş yok tek başına, hep beraber hiçbirimizi tamamlanmış demektir. Yani
Evet, Satürn Kova da bunu anlatıyor zaten. Bizlik noktasına gelebilmeyi anlatıyor.
biz ya şey ya belki bu videoyu dinleyen çok genç insanlar da olabilir. Benim yani en azından 35 yaş yukarıları biraz daha rahat anlayabilirler. Ben çocukken sokakta bekçi vardı benim çocukluğumda. Geceleri durur diye düdük öttürürdü.
Uyanırdım, bekçi geçiyor. Bir mutlu geri dönüp uyurdum. Böyle bekçi amca geçiyor. Ben güvendeyim, ben güvendeyim. Bu inanılmaz bir duygu. Sokakta trafik polisi vardı eskiden lambalar yokken. Yani ben Sümerlerden kalma olduğum için.
<laughs> Çok tatlı. <chuckles>
Ya trafik polisleri vardı böyle borunun içine tırıt tırıt falan.
Evet, evet, öyle doğru.
Ay ona gidip sarılmak gelirdi içimden. Niye? O benim hayatımın bir parçası, bizi ezilmeyelim diye yön veriyor. Yolda polis görünce gidip sarılırdım. Asker görünce sarılırdım. Yani nasıl bir yetiştirme tarzı ya da gördüklerimden nasıl bir güven oluşturmuşum ki toplum içinde sakallı herkes dedeş. Benim dedemdi. Başörtülü böyle teyzelerim hepsi anneannemdi. Korkunç bir koşulsuz sevgi ve hürmet, saygıyla büyütülmüş bir insan olarak şu son 10 yılda yaşadığım o ulan sen ne diyorsun falan ya bir insan bir insana nasıl böyle konuşur? Sonra şunun farkına vardım. Onlar bana dönüşeceği yerde ben onlara dönüşmeye başladım. Geçen gün ulan diye başlayan bir tweet attım mesela. <laughs> Dedim, niye ben böyle yapıyorum? Çünkü karşı tarafın kullandığı sözlük bu. Ne yapacağız? Hiddet içermeyen ve ayrıştırmayan o sözlük, ortak sözlüğü bulmak zorundayız.
Aynen öyle ve bunu çok doğru.
Ya bulacağız. Bunun çaresi yok. Yani o suda akan bütün kütükler, ister meşe olsun, ister ladin olsun, ister çaman, hepimiz kütüğüz. Tamam mı? <laughs> Yani kütüğüz.
<chuckles> Doğru, evet.
Çamın birinin iğneleri kışın dökülüyor, öbürünün dökülmüyor olsa bile iki kütük aynı akışta gidiyorlar. Yani birbirine tutunacaksın ki toplu halde ve zayiat vermeden, kenarlarda çürümeden akıp şelalenin ucuna kadar varalım ki oradan hayırlı bir işte kullanılmak <laughs> üzere o kütükler tekrardan hayata döndürülsünler.
Tabii, birlik bilinciyle.
Hiçbir ağaç ölmez. Her ağaç ya bir beşiğe ya bir tabuta dönüşür.
Doğru.
Ya bir mobilyaya dönüşür ya bir parkeye dönüşür. Yani dünya dönüşüm içerisinde her madde, su buharı hani falan var onun gibi. Dolayısıyla yani şu kısacık ömrümüzde <laughs> onun cipi, bunu yazdı işte, <laughs> öbürünün çocuğu falan şeklinde mukayeselere girmek yerine biz beraber bir şeyi daha ne kadar yükseltebiliriz, daha ne kadar yüceltebiliriz.
Çok doğru.
İşte mesela benim en ağrıma giden yaklaşık 2,5 yıl oldu. Suudi Arabistan'ın Yemen'i bombalaması ve Yemen'i bombalamak için gidip uçakları mesela Fransa'dan ya da Amerika'dan alması falan. Mesela bir aklım almıyor. Hani çünkü din kardeşliği, birliği diye bakan bir bölüm ki ben insanların tümüne insanlık kardeşliği olarak bakmayı tercih ediyorum.
Tabii, olması gereken.
Tamam, Müslümanım çok şükür, evet, ama yani sırf Hristiyan diye de birini gidip bombalamak bana çok acayip geliyor.
İdeali söylüyorsun.
Eğer tabii o bana zarar vermeye <laughs> kalkmıyorsa, bir de bu var yani hayatta kalmak için. Adam gidiyor, yiyecek yemeği olmayan, Doğup 1,5 yaşına kadar yaşayıp açlıktan ölen, annelerinin sütü çıkmayan bir toplumda insanların başına bomba yağdırıyor. Zaten onların yani çekecek bir tane tüfekleri bile yok. Bunu anlayabilmek istiyorum. Yani karşı tarafın nedenini bulabilmek için ve bulamıyorum. Bu beni korkunç incitiyor. Yani benim Satürn'üm yayda korkunç bir dürüstlük ve yani hani Allah korusun böyle kötü bir şey yapsam gidip ben yaptım efendim diyecek kadar şey bir insanım, enteresan bir insanım.
Evet.
Ve bu çocukların öldürülmesi, neden o bombalara verilen paranın onlara yemek olarak <laughs> gitmediği çok garip.
Aslında çok evrensel isteklerde bulunuyorsun ve bu isteklerin
Evet, evrenselde kendi ülkeme de istiyorum. Çünkü ben yaşıyorum burada ve ben Türk'üm.
tabii bu isteklerin aslında en çok başka bunu kimse yapmayacak, biz yapacağız biliyorsun değil mi? Yani bu istekleri ya da bu olması gerekenleri yapacak olan gene insanlığın kendisi. Yani birilerini durduracak olan da biziz. Biz bazı doğru şeylere geçit verecek olan da biziz aslında. Yani burada insanlığın bilincinin artması çok önemli. Hayatı algılamak için çok bir kere pozitif bakış açısıyla bakmak çok önemli. Kayıp değil de kazanç noktasına getirmek gerekli. Her insan çok değerli bir varlık. Dolayısıyla insan hakkına, yaşam hakkına saygı duymak çok önemli. Buna da inşallah geleceğiz.
Ya bunu sen söylüyorsun. İşte önemli olan karşı tarafın da bunu görebilmesi. Yani mesela muhtemelen bana dün değil evvelsi gün işte ana avrat düz giden medya süsü mü ne, medya maymunu böyle bir şey değil. Benim medyayla hiçbir alakam, yani magazinle alakam yok. Magazin maymunu falan yazan adam mesela. Neden beni böyle görüyor? Ben bu adama nasıl ikimizin de aynı su şebekesinden, musluktan su aldığımızı, ikimizin de eğer barajın kapakları patlamış da işte zehirli atıklar bilmem nereye katıldıysa o sebzeyi ikimizin de tükettiğini, eğer onun elektriği kesilecekse benimkinin de kesilebileceğini, dolayısıyla birbirimize yumruk ve kelime savurmaktan vazgeçmemiz gerektiğini nasıl anlatabilirim? Yani çünkü bir saldırganı barışa davet etmek, karşı tarafı yenilgi olarak gördüğü bir şey. Halbuki ortak payda olarak görmesini sağlamam gerekiyor ve karşı taraf bunun idrakinden aciz. Dolayısıyla ben de onların kelimelerini kullanıp ulan höst falan yazıyorum ya.
Ama sen gene de yazma istersen. <laughs>
Yazıyor. Geçen gün birisi şey demiş. Ya demiş bizim bildiğimiz AyşenurYazıcı değil mi? Öbürü demiş ki evet ya bu kadın çok nazik bir kadın. <laughs>
Yeni de mi yoldan çıkarttılar diyorsun?
Ama bak Türkçe dil sözlüğe bak, höst var, ulan var. <laughs> Ya şöyle ben hiç sevmediğim, beni çok kırmış olan birine bile niye anırıyorsun ulan demem.
Evet doğru, haklısın.
Sen anırsan bile diyemem. Diyemiyorum. Çünkü O bir insan.
Evet, insanlığı belki de öğrenmemiz gerekiyor.
İnsanca konuşmamız lazım ki anlaşabilelim.
Çok doğru. Kesinlikle aynı fikirdeyim.
İşte sanırım 2022'de bu olacak. Ben sana söyleyeyim. Birbirimizin ne düşündüğünü anlamaya çalışıp iki tarafında patinaj çekip sonunda ya kardeş bir el at ya şuradan çıkalım deyip birbirimizi çektiğimize.
Birbirimize
Arada zayiatlar da olabilir. Dile getirmek istemiyorum ama gençlerle ilgili onların kanları daha deli akıyor muhtemelen. Gençlerle ilgili daha hezeyanlı, daha üzülebileceğimiz şeyler olabilir gibime geliyor ama sonu güzel, sonu güzel olacak.
tabii gençlerin de kendilerini anlatmak için muhtemelen ciddi anlamda seslerini duyuracakları biri olacak. İşte sonuçta Uranüs Satürn enerjisini, eskinin ve yeninin savaşını bu şekilde yaşayacağız. Ben aslında az önce anlattıklarında kitapları işaret ederek şunu sormak istedim. Sen kitaplarında nasıl bir dil kullanıyorsun? Biraz da onu anlat.
Ya <laughs> benim bütün romanlarımda mutlaka bir mazlum var. Onu fark ettim geçen de. Bir mazlum var. Çaresizliğin dibinde artık. Yani okuyucu da mesela aklından ulan daha ne yapılabilir? Yani bunu buradan çıkartmak için başka çukura çünkü hiç kimse kendi girmiyor. Hayat akışı o çukurdan çıkmayı ona öğretmesi gerektiği için o çukurun içinde. Yan yardımcılar geliyor bazen. Farkında bile olmuyorsun. O yolu ikiniz yan yana yürüyorsunuz. Bir süre sonra o kayboluyor. Sen sonra arkaya dönüp baktığında bakıyorsun ki en zor yerde yanında biri yürümüş.
Evet.
Romanlarımda hemen hepsi de öyle. Yani mutlaka onun farkında olmadığı ama ilahi ve kadersel bir şekilde ya önünde ya arkasında ya yanında yürüyen biriyle hani abi bir el at da şu çuvalı kamyona atalım var ya, işte o el at da abi olan bölümler var içinde. Bu son yazdığım çift romanı çok enteresan. Ben bir komedi, bir falcının fal baktırmaya gelen kişilerin anlattıklarını işte yorumladığım bir romana yerleştirmeye çalıştığım bir kitap yazıyordum. Birden bir kadının öldürüldüğü haberini okudum. Damal'da bir adam karısının kafasını kesip camdan attı. Ben bu haberi okuduktan sonra o romanı kapattım. Girdim o bölgede yaşayan köylü hanımları, onların komşuları filanların anlattığı küçük videolar vardı haber ajanslarında, röportajlar. Bu kadının öldürüleceği belliydi zaten. Yani bile bile öldürüldü filan diyenlerin üzerine. Dedim ben Zeynep'in romanını yazacağım.
İsmi başkaydı ama şunu fark ettim ki Zeynep etrafında konulmuş olan çiti aşabilseydi zaten. O çit, hepimizin koyduğu bir çit var. Bu mahalle baskısı olabilir, anne baba, kültürel, dinsel herhangi bir çit.
Hı hı.
Onu aşsaydı zaten ölmeyecekti. Ama o ölümle beraber birçok insana bir şey anlattı ve bir kadının romanına kahraman oldu. Çocukluğunu, bölge yaşamını, yoksulluğu, hatta o bölgede son 20 yıldaki göçleri bile inceledim.
Ne güzel.
Orta Asya, ya daha doğrusu Türkmenlerin gelip en çok yerleştiği yer ki Türkmenler çok böyle kültürel gelenekler doğru yerleşmiş, birbirlerine el uzatan bir toplum. Ama işte bir zihinsel rahatsızlığı olan adama aile emanet edilmesi hukuksal açıdan da bana doğru gelmedi. Üşenmedim, oturdum. Diğer ülkelerdeki hukukta şizofreninin de herhangi bir şizofrenin cinayet işlemesi durumunda ne yapıldığında bütün dünyada aynıymış.
Hı hı.
Madde aynı. Tedavi altına alınır. Tedavi süresi bittiğinde taburcu edilir. Halbuki şizofreninin tedavi süreci bitmiyor.
Evet.
Yani ayrıldıktan sonra da ilaçlarını alması lazım. Çoğu aldı. Neyse, Zeynep'in hikayesini bitirdim. Ama tabii ki bilmediğim bölümler var. Çünkü kadın kesilirken 4 yaşındaki çocuğu da yanında. O çocuk ne oldu diye roman okuyanlar merak edeceklerdir diye gözümü kapatıp Emine'de ne olduğunu yazdım. Sonra gözümü kapatıp Yusuf'un ne olduğunu yazdım. Sonra gözümü kapattım. Esra'nın ne olduğunu yazıyordum. Amerika'da bir zenci öldürüldü. Boğazına diz kapağıyla basıyordu birisi. Dedim Esra bu zenciyle buluşsa keşke. Romanın sonunu <laughs> söylemeyeyim.
<laughs> Çok ilginç gidiyordu ama.
Ama yani inşallah Şubat ayında şu göz ameliyatımı olayım da kataraktımı <laughs> görün çünkü. Zeynep'in mezarını ziyarete gideceğim. Yani benim romanıma kahraman olan, Allah rahmet eylesin, gencecik çocuk annesi bir kadının hayatı Türkiye topraklarında bile bile ölüme yollanmış bir sürü kadından biri. Niye onu yazdım bilmiyorum. Muhtemelen istediği için yazdım.
Türkiye haritasında Venüs Akrep Burcu'nda ve gerçekten çok kadın cinayetlerini de aslında parmak basıyor.
Kadın. 2022'de, şimdi bir şey söyleyeceğim ama çok garibinize gidebilir efendim. Sanki 2022'de kadınlar üzerine şiddetin daha çok arttığını ben.
Kadın, evet, 2022'de kadınlarla ilgili yasaları ben de zaten astrolojik olarak öngörüyorum. Bunlarla ilgili bir takım yasal tedbirlerin alınacağını, düzenlemeler yapılacağını da astrolojik olarak gösteriyor zaten. Bu konuda belki konuya dikkat çekmek adına belki bir takım olaylar olabilir ve bu da ses getirecektir. Muhtemelen senin kitabında böyle bir takım konuların habercisi ve buna dair dikkat çekilmesi gereken insanlar var. En azından yasal düzenlemelerin yapılması gerekiyor.
Evet, mesela 2017 yılında pitbull cinsi köpekler hakkında yasa yapılmış.
Ama ona rağmen geçtiğimiz hafta işte çocuğun birini pitbull köpek parçaladı. Zavallı çocuğu hastaneye aldılar. Şimdi yasa var. Önemli olan uygulanıyor olması.
O da bilinçle ve eğitimli olur biliyorsun ki.
Yani kadınlar birbirlerini tutuyor mu? Evet tutuyor. Erkekler birbirlerini bizler kadar tutmuyorlar. Yani bizler kendi içimizde cahili, okumuş ya da saçı kapalısı açığı diye ayırmıyoruz. Biz kadınlar birbirimizi kadın olduğumuz için o duygu birliğiyle daha rahat destekleyebiliyoruz. Ama dediğim gibi yani yasa uygulansa problem yok. Pitbull yasası gibi aynen. Hayvan yasası da çıktı, hayvan hakları. Ne oluyor? Adam yine traktörün arkasında bağlamış köpeği. Hayvan yerde sürüm sürüm buraları kahraman içinde. Ya alsana traktörün arkasına köpeği. Bu şey ya, yeryüzünde yaşayan ve iki ayağı üzerine kalkmış herkes insan değil. Hepimiz beşeriz. Bir kısmımız insan. Onun için hani bazı şeyleri görüp bu kadar şoke olmanın da manası yok. Onlar var olduğu için biz gelişiyoruz muhtemelen. Biz ne kadar insan olmamız gerektiğini bir kez daha anlıyoruz.
İnsanlık her zaman birbirine hizmet ederek büyür zaten Ayşenur, baktığın zaman.
Kötüler iyilere hizmet ediyor, kötülük yaparak gibi bir sonuç çıkıyor burada.
Hayır, iyilik ve kötülük kavramı arasında bakıldığı zaman her zaman sanki kötüler kazanıyormuş gibi görünüyor ama özde aslında her zaman ilerleyen ruh iyilerden yanadır. O yüzden benim hani bu konuda tabii ki negatifleri görmezden gelmek değil bu. Tam tersine negatifleri görerek aslında bilinçli olarak iyiliği ve pozitifliği seçmektir. Zaten asıl da hayatın amacı bence bu. Yani insan bütün kötülüklerin hepsiyle deneyimlenebilir ama her durumda pozitifte ve iyide kalmayı seçmek zorunda. Yani yaşamı bir seçim olarak algılamak zorundayız. Kötülükleri görerek ve bilerek ona rağmen doğruyu, iyiyi ve insanca olanı seçmek zaten bizim yolumuz, yolculuğumuz değil mi baktığın zaman?
Evet. Peki sen ne görüyorsun 2022 için?
Ben 2022'nin çok mücadeleli bir yıl olacağını görüyorum açıkçası. Astrolojik olarak da bütün veriler bunu anlatıyor. Çok krizler olacağını ve bu krizleri aslında yönetmek zorunda kalacağımızı. Ama şunu da çok iyi biliyorum ki insanlık daha doğrusu, bütün icatlar ve mucitler de böyle zaten. Her zaman krizler ve kaotik zamanlarda yaratıcı yeteneklerini ortaya çıkartıp çözümler üretmişlerdir.
Bir basamak üste çıkmış değil mi?
Evet, o yüzden sistem bizi dönemsel olarak hakikaten hani göksel faktörlerin de vasıtasıyla bir takım krizlere ve kaoslara sokar ki asıl içimizden çıkması gereken o yaratıcı enerji çıksın ve insanlık hiçbir zaman geriye doğru tekamül etmiyor baktığın zaman. Hep ileriye doğru tekamül ediyor ve biz birbirimizin yolculuğunda iyilikle de ya da kötülükle o hani yardım eden enerjiyi çalıştırıyoruz. Dünyaya bütünsel bakış açısıyla bakmak lazım ama dünyanın da dualite prensibiyle hareket ettiğini de bilmek lazım. Yani siyah beyaz, gece gündüz, iyi kötü her zaman olacaktır.
Olması zaten bir kendi içinde bir kuraldır. Fakat burada kim daha azınlık, kim daha çoğunluk değil. İkisi birbiriyle var olan bir enerjiden bahsediyorum. Yani atomun çekirdeğindeki nötronu, protonun gibi ikisinin birlikte var olması gerekiyor ki enerji oradan yola çıksın. Dolayısıyla insanlık insanlığa her zaman hizmet edecektir. Dünya şimdiki olduğu gibi gene dönmeye devam edecektir. Yeniler gelirken eskiler belki vadesini doldurmuş olanlar sahneden, ekrandan çekilecektir. <laughs> Dolayısıyla her zaman hayat ileriye doğru gidecektir. Asla geriye doğru gitmez. Krizli ve kaotik dönemler de yaşamın bir parçasıdır. Aynı ölümün, doğumun bir parçası olduğu gibi.
Tabii ki yani şey geldi aklıma, şu 1500'lerde Orta Çağ'da. Yani insanlığın yaşadıkları o veba mesela, dünya savaş.
Tabii. Üstelik inanç savaşları olarak da baktığın zaman.
O daha beter bir şey. Yani bir insanın düşünce şekline karar vermeye çalışıyorsun. Düşünebiliyor musun? Zorla seni Budist yapmaya çalışıyorlar mesela. Diyorsun ki abi olmak istemiyorum ben Budist. Olacaksın diyor. Abi olmak istemiyorum. <laughs> Ama ben de bir insanı incitmekten korkuyorum. Ben de başkasının hak ettiği bir şeyi ikiye bölmek varken üçte birini ona verip üçte ikisini götürmekten utanç duyabilirim. Ama bunun için Budist olmaya ihtiyacım yok. Anlamıyor. Geçen gün çok güzel bir söz öğrendim ve geç öğrenmişim, bilen çok varmış. Diyor ki, uçan kuşlara özenme dedi meczup. Uçmak da çırpınmaktır aslında.
Doğru, çok güzel. <laughs>
Çırpındıkça uçuyorsun. Yani onun için bir çaba, onun için bir üstün şey, havaya karşı direnç, her şeyi yapacaksın ki yukarı çıkabilesin.
Evet, doğru. Yukarı çıkabilesin değil mi?
Değil mi?
Aynen öyle. Çok
Güzel şeyler olsun. Yani sırf kendi hayatlarımız için değil tabii. Mutluluk tek başına yaşanan bir şey değil.
Tabii.
Yani karşı komşunun biliyorsun işte üniversiteyi kazandı bizim çocuk dediğinde sen de komşunla beraber seviniyorsun. Oh diyorsun, bir gençlik daha hayal oldu. Ya da iş buldum diyen bir genç olduğu zaman.
Evet.
Onun gibi tek başına mutluluk yok. Hep beraber mutlu olduğumuzda tadından yenmiyor işte.
İnşallah hep beraber mutlu olacağımız günler için dua edelim.
Dilerim. Evet, 13 Kasım 2023.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum Ayşenur'cum bana eşlik ettiğin için.
<laughs>
Kitaplarını da Kozmik Bilinç Okulu'ndan bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi o zaman sevgiyle kucaklayalım. Bir yeni yıl dileğini de gönder istersen.
Yeni yıl dileğimi söyleyeyim. Ne dileğim? Güçlü olun. Ol deyince olmuyor bir şey. Ama inanırsanız güçlü olabileceğinize güçlü olabiliyorsunuz. Bunu bir kez daha düşünün. Şu 2022'yi atlatalım. Tekrar bir konuşacağız. Diyeceğiz ki geçen sene neler demiştik. Oh bak ferah erdik işte.
Evet, aynı şekilde. Aynı şekilde dileklerine katılıyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.